Geçen sezon üst üste Tottenham'ı ikinci kez Premier Lig'de şampiyon yaptık. Community Shield'de penaltılarla kaybettik. Ama FA Cup'ı kazandık. Carabao'yu kazandık. Bir de üstüne Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final yaptık. Yönetim bizden gayet memnun. Ama artık şu istatistikleri yapmış teknik direktör daha büyük bir takıma gitmek istiyor. Yani Anıl Biten Hoca. Ve önerilen kulüplerde Real, Liverpool City, Bayern gibi takımlar var. Xabi Alonso istifa ediyor. Kompany istifa ediyor. İki kulübe de hemen teklif götürdüm. İngiltere'de artık kalmayacağız. Bence İngiltere'de kazanılabilecek her şeyi kazandık ve bu bize yetti. İki iş teklifi de olumlu döndü. Yeniden Los Galacticos'u kurmaya gideceğiz. Real Madrid ve Anıl Biten Hoca serüveni Journeyman'de başlıyor. Yeni sezon başlıyor. Bunu daha önce denememiştim. İstifa eden hocanın yerine yeni sezonda geçiyoruz. Güzel bir şey. Ne hoca İspanya'da bambaşka bir serüvene başlıyor yeni sezonla birlikte. İlk yaptığı şey antrenman planı, toparlanma etmiş. 255 milyon euro ile başlıyoruz. Mevcut bütçe 243 mü kaldı? Hayır, 243 milyon euro ile başlıyoruz. Hemen forma satışlarını eklemişler. Daha ilk haftada. 4-4-2 düz oynatan bir hoca varmış bizden önce. Yani Xabi Alonso. Biz bunu değiştireceğiz. Bir kere bu takımda kaleci yok. Yani 82 overall gayet kötü. En yetenekli oyuncu Jude Bellingham. En değerli oyuncu da Jude Bellingham. Özellikle büyük futbolcuların 11 aylık kontratı kalmış gibi görünüyor. Bir düzenleme yapacağız. Estevao ile filan devam ederiz. Hedef burada 3. Los Galacticos. Çok fazla regen transfer edilmiş. Onlara bakacağız. Yani çoğunun gitme ihtimali var. Besse geri çağrıldı ve transfer listesine eklendi mesela. Şimdi gelelim sisteme. Mbappe 34 yaşına gelmiş. Eski Mbappe olmayabilir. Şuraya bir standartımı getireyim. 4-3-3 rölanti ve standart. En azından başlangıçta böyle bir şey deneyeceğim. Tutarsa devam ederiz. Getirilebilen antrenör sayısı 13 ve bizim kadro bu şekilde oluştu. Rölanti oynatacaksak eğer Bellingham merkez orta saha olacak. Tabi bu takımın bir anda 6 numara ihtiyacı olacak. Merkez orta saha ihtiyacı olacak. Sol kanat ihtiyacımız olacak gibi duruyor. Yani eski Real Madrid kesinlikle değil. Çok eksik var. Mesela Teli, Talbi, Ronaldo Junior'ı getirmek artık bir hayli zor bence. Değerler çok yüksek. Tottenham'dan nasıl oyuncu alacağız bilmiyorum. Sevdiğim isimler var bir kere bu takımda. Krebs dahil, acayip bir sağ bek Krebs. Hatta Morris Krebs'le başlayayım. Bir Regen'le başlıyoruz. Bütçe falan yetmez ya bütün transferlere. Mourinho mu gelmiş Tottenham'a bizden sonra? 100 milyon euro teklif ettim, vermediler. Bellingham'ı 2 haftada merkez orta saha yapacağız. İşimiz çok zor bence. Mbappe gönderiliyor. Çok yaşlandı. Valverde biraz dursun ama onun da gönderilme ihtimali var. Üçüncü santrafor şu an için istemiyorum. Ya da istiyorsam bile ucuz oyuncuya bir şekilde kaçacağız. Yani artık çok ilerledik. O yüzden regen oyuncular da getireceğim. Mesela serbestte bir Zankokot diye kaleci var.
Potansiyeli fena değil. Arsenal takip ediyormuş. Bizim bu tarz oyunculara yönelmemiz gerekiyor. Bizim elimizdeki regenler bence bu kadar iyi değiller. Real'in de işi çok. Kokot 5 yıllığına bizde. Öyle bence bu takımda işler kolay olmayacak. Bir de 16 yaşında bir stoper var. Brezilyalı Pontes. 1.83 sağ ayaklı. Çok genç bir oyuncu. Bu adam da başka seviyeye çıkabilir mi? Çıkabilir. Pontes 5 yıllığına geldi. Real'e bile serbestten 3. transferi yapıyorsam Real'in vahaline Boazin rotasyon için gelir. Fena değil oyuncu. Yalnız maaşlar tahmin ettiğimden çok yüksek. O pek istediğim bir durum değil. Yani Bellingham'a filan acayip maaşlar verilmiş. Arda Güler Liverpool'da. Kanat ihtiyacım var mı? Var. 110 milyon euroyla da başladık. Arda'yı yeniden Real'e getireceğim. Hem Türk hoca hem de çok önemli bir Türk yıldızı olacak. 130.3. Şimdi gelelim Arda Güler'in yeni mevkisine. Aslında merkez orta saha 23 hafta sürüyormuş. Arda'yı merkez orta saha yapacağım. 8 gibi kullanacağım Arda'yı. Kanatta değil. Bellingham Arda. Arkaya da böyle daha sert bir 6 numara mümkünse. Orayı toparlasın diye. 5 teklif var. Carreras gönderilmiyor. Mbappe, Juventus görüşeceğiz. Bu saatten sonra daha fazla düşüşünü ben kaldırabileceğimi zannetmiyorum Mbappe'nin. 99.8. Bruno Felipe Yardım. Regenlerden biri ama takasla teklif var. Gonzalo'ya Barça'dan 47.4. İyi teklif. Matthew diye bir stoperimiz var. Bu adama da Wolverhampton'dan teklif geldi. Hiç bakmadım altyapıda çıkartılabilecek oyuncular var mı? Aslında var. Marcus Johnson mesela A takıma yükselsin, bu adamı kiralarım. Diğer isimleri de yaşından dolayı çıkartamıyoruz ve takip edeceğiz. Marcus'ta özel oyuncu potansiyeli var. Fena. Satışlar başladı. Gonzalo Barça'da. Agudo'ya teklif var. Yardime 4.4. Besse'ye 9.7. Besse de gidecek. Santrafor hedefim de şimdiden belli. Endrick. O da Real'e dönmek zorunda. Tottenham'dan Mathys Tel de düşünülebilirdi ama Endrick zaten hem Real Madrid'li hem de üstüne simülasyonda iyi bildiğim oyunculardan biri. Besse'ye bir teklif daha geldi. Tabii Mbappe'nin satılması gerekiyor. Sonra ne kadar bütçe kalacak? Çok soru işareti var takımda. Mathieu Wolverhampton'da, Mbappe Juventus'ta, Endrick minimum 145 milyon euro yazıyor orada. Ben 140 milyon euro ile başladım. 150.5'e Simeone ile anlaştık Arsenal'la. Endrick bence ligi darmadağın edecek. Makul de bir maaş 290 bin. Aslında Bellingham'da da mı aynı şeyi yapsak? Yani o maaş verilebilecek bir maaş değil. Yani Estevao ile arasında <laughs> gerçekten dağlar kadar fark var. Bu arada Estevao'yu hemen sağ kanat yapalım. Bu adam da acayip bir isim. Estevao'nun maaşı kabul edilebilir ama ben Bellingham'a taktım. Bellingham'ı göndereceğim. Maaş skalasını bozuyor bence. Boğaz'ın sol kanat olacak. Bu arada bu adamın da hızı gayet iyi. TL'ye teklif var. Thiago'ya teklif var. Mönchengladbach görüşebiliriz. 40 milyon euro anlaştık. Marcus için de kiralama teklifi.
Bir yıl. Bir de oyuncuları gönderirken maaşlarında anlaşmak da gerçekten zor. Bu arada Bellingham merkez orta saha oldu. Yani gitmezse diye. Agudo'ya yeni teklif. Kimler gitmemiş? Yardım ve Besse. Federico Valverde'ye Barcelona'dan teklif var. Aldığı maaşı ve yaşı sebebiyle Valverde'yi düşünmüyorum. 65.7. Barça'da kim var? Hala mı Flick? Yardıma yeni teklif ama gitmez. Groningen'le anlaşabileceğini zannetmiyorum yine. Jonsen gitti. Bologna'da. Yardıma yeni teklif. Salvador Acuña'ya Atletico'dan teklif geldi. Şimdi oyuncu hakkında gerçekten fikrim yok. Evet, overall'ı yüksek ama ne kadar sağlam emin değilim. O yüzden 100 milyon euro verirlerse gönderirim. Hatta 98.8. Anlaştık. Zankokot 2 metreymiş. Luke Kelly'de büyük potansiyel zaten var da ne kadar daha gelişir oyuncu? Kısa vadede gelişecek gibi. Hızlanması çok düşük. Hala transfer süreci istediğimiz gibi ilerlemiyor. Valverde Barça'da. Ben kendisini beğeniyorum. 6'da Yaşari 86 overall. Şimdi Dibest'i falan alamam. Çok yüksek. 6 numara için. 6 numara için maksimum harcanacak değerler bence bunlar. Bu arada burada eğer takaslı oyuncu kullanacaksak Kelly artı 13.4. 22.2 fazla. 16.2, 17.7. Kelly gidiyor, Yaşari geliyor. Maaşla anlaşamadık. Milan'da aldığı maaşın iki katını 160 bin teklif ettim. Diyecek bir şey yok. Gerçekten yok. Mathieu Leblanc diye Roma'da 93'lük bir MDO var. Adamın her şeyi var. Pası, defansı, fizik gücü, hızı. Ben bu adamı zorlayacağım. 200 milyon euroymuş. Mesela yine Kelly. Üstüne 140 versek 230 istiyorlar. <laughs> Denedim. Agudo'ya yeni teklif. Asensio'ya teklif var, düşünmüyorum. Besse'ye yeni teklif. Maaşla anlaşabilen gider. Orası biraz öyle işliyor. Bellingham'a 224.5 Nottingham Forest'tan görüşelim. 250 %5 pay bize yaramaz. O %5 payın kullanılacağı dönem biz burada olmayız. 244.5 Acuna Atletico'da. TL için yeni teklif geldi. Krebs için Bilbao ile görüşüyorlarmış. Yok abi, bu adam ben alırım. 140 milyon euro. 146.7. Mourinho ile anlaştık. Maurice Krebs bence büyük transfer. Hah, Agudo'ya Arabistan'dan teklif var. Belki gider. Yardım'a teklif var. O da İngiltere gidebilir. Kanatlar pozisyonunu değiştiriyor. Estevao sağ kanat, Bozin sol kanat. Yılın satışı da gerçekleşti. Bellingham Nottingham Forest'ta. Abi aldığı maaş 440 bin euro Nottingham Forest'ta. Şaka gibi ya. Zaire Emery, Villarreal. Bellingham'ın boşluğunu doldurmaya çalışacağız kendisiyle. 100 milyon euro ile de başladık. 117.4 anlaştık. Oha, bu nasıl kaleci? 22 yaşında Thiago Pimentel 94 oynuyor. Yuh.
95'lik merkez orta saha. Bunlar ne? 93 sol kanat. Regen hepsi ya. Thiago Pimentel. Dünyanın en iyilerinden. 224 milyon eurodan daha fazla para. Of. Bunlarla yarışmak zor. Şimdiden söyleyeyim yani. Ben oradan bir Neves alıp kaçacağım. Onu da neredeyse bedavaya alacağız zaten. 110 milyon euro. Değerini istediler. Vermeyeceğim değerini. 120.4. 123.6'ya anlaştık. Aynı maaşı teklif ettim. Aynı maaşı Paris Saint Germain'le. 310 bini kabul etmedi. Sanki hakaret ettim adama. Besse'ye yeni teklif. Sinirlendim şu an ya. Tadım kaçtı. Luke Kelly'e Atletico'dan teklif var. 47.5. Anlaştık. Thiele için Wrexham giderse eğer. Kelly Atletico'da. Thiago'ya teklif var. Juventus. Maaşla anlaşabilecek bir kulüp varsa o da Juventus zaten. 38.7. Maaşla anlaşması önemli değil. Bizimle transfer ücretinde anlaşması önemli. Sol kanada Kenan Yıldız. Onun da bir yıllık kontratı kalmış. Muhtemelen bu civarlara anlaşacağız. 95, 97.7 oldu. Maaş işi var ya, o kadar sıkıntılı ki. Neye anlaşacağız şimdi biz bu adamla? 350 bin dedim. Anlaştık neyse ki. Takımdaki 3. Türk biz de dahil. Evet, biraz yaşı var. Carnesecchi. Atalanta. Regen getirecek halimiz yok. O kadar bütçemiz yok zaten. 35 milyon euro. Pontes'i istediler. Stoper ihtiyacınız mı var? Victor'u yollayalım. Üstüne 20 milyon euro. Yok. 36.7. Bir de evet yaşı var. 31 yaşında. Ama sol stoperde Gvardiol müthiş bir transfer olur. 70 milyon euro. Pontes. Sürekli takasta Pontes'i istiyorlar. Vitor Reis artı 20 milyon euro. Pay eklendi. 33'e çıktı. 27.6. Anlaştık. Agudo'ya El Hilal. Kimseyle anlaşamıyor adam. Ne maaşı oynuyormuş burada be. Thiago satıldı. Juventus. Yardıma yine bir teklif. Gitmiyorlar ki. Kimseye gitmiyorlar maaştan kaynaklı olarak. Bu arada Kenan Yıldız'ın mevkisini değiştireceğiz. 2 hafta sürüyor. Volodymyr sağ kanat yapılacak. Yeter artık ya. Engel tamam kiralanıyor, okey. Agudo Swansea. Nere genlermiş bunlar, nereden bulmuşlar ya? BS'ye Werder Bremen. Adamlar gitmiyor, kaldı. Yapıştılar. Başka hiçbir şey değil ya. Torben Thiele bir teklif daha geldi. Lig başlıyor bu arada. Yani bayağı ciddi eksiklerimizle Thiele yardım, bu adamlar gitmiyor belli. Bu arada Thiago'nun serbest kalma bedeli kullanıldı. 42.5. Maaşla anlaşırsa gitsin. Bizlik sorun yok. Osasuna ligi bu maçta açıyoruz. Endrick ve Carreras cezalı. 6'da Regen oynamasın ya. Şu an için böyle olacak 11. Hatta iki yönlü Zaire Emery, oyun kurucu Arda Güler. Deplasmandayız. Cezalılar, uyarısı olan futbolcular derken 2-1 kaybettik. Igamane Osasuna'nın iki tane golünü attı. Mağlubiyetle başladık. Agudo'ya yeni teklifler. Mestre gitmesin. Besse'ye Sporting geldi. Zor iş bunlar. İkinci Neves seferi. İhtiyaç var. 110 milyon euro Paris'e.
Anlaştık. Herhalde 400 falan teklif etmemizi bekliyor Neves. 430 bin artı primler. Bu arada Engel kiralanmış. Ben biri gitti zannetmiştim. Son kez kabul ediyorum Besse ve Thiel'e. Serbest bırakacağım gerekirse. Radchenko sağ kanat. Kenan Yıldız sol kanat oldu. İkinci hafta Celta Vigo. Endrick ve Carreras hala cezalı. Ne yaptılar ya bu adamlar? 3-2 kazandık. Krupi Junior atılmış bu maçta da. Çok fazla gol yiyerek başladık. 2 hafta 4 gol yedik. Carnesecchi kötü başladı. Yardım serbest bırakıldı. Thiele serbest bırakıldı. Agudo serbest bırakılıyor. Madem öyle. Fortea, Victor, Konare ve Mario Martin'le de yeni kontrat düşünmüyorum. Bu da Real Madrid'de kısa vadede hedefler. Şampiyonlar Ligi'nde final istiyor yönetim. Besse Rangers'ta nihayet. Üçüncü hafta Elche. Deplasmandayız. Endrick geldi. Carreras geldi. 3 birlikte galibiyet üstüne. Transfer dönemi bitti. Şöyle bir özet geçelim. Real'de gelenler ve gidenler tam liste. Üçüncü Los Galacticos olarak sayılabilir. Neves 30 hafta MDO. Emery kaç hafta? 61 hafta. 6'sız oynasak pek denemedim açıkçası. 4-3-3 düz. 3 tane orta saha. 8. Şöyle. Zorlama 6'dansa bu daha mantıklı. Şampiyonlar Ligi'nde kura çekildi. Bir tek Newcastle var çok zor maç olarak. Espanyol'la oynayacağız. Şerif Sidiki Şerif mi Fenerbahçe'nin yeni transferi? Bugün kalede Kokot var. Ve kazanan 4-1 ile Real Madrid, Endrick, Estevao, Kenan hepsi attı. Şampiyonlar Ligi de Roma maçıyla başlıyor. Yine Kokot kalede. 2-1'lik galibiyet geldi. Her maç istisnasız gol yedik. Atletico. Bu arada Victor için serbest kalma bedeli kullanıldı. Gidebilir. Ben zorlamayacağım. Atletico'da El Bilal Toure var santrafor'da. Kokot'u biraz daha denemek istiyorum kalede. 0-0 bitti maç. Sırada Zaragoza. Deplasmandayız. 3-2 Estevao, Kenan Estevao. Yine mi forvet tutturamayacağız ya? Bu arada El Clasico öncesinde 5 puanlık fark var. 6'da 6 yapmışlar. Barça'nın en iyi dönemine denk geldik herhalde. Bu arada Victor Osasuna'da 13.8. Barcelona. Bir de santraforlarında gerçekten Gonzalo'yu mu oynatıyorlar? Adam gol kralı olursa üzülürüm. Üçüncü santraforumuz çünkü bizim <laughs> gönderirken öyleydi. 2-0 kazandık Arda Güler. Rapid Wien, Deniz Güllü Rapid Wien. Şampiyonlar Ligi'nde deplasmandayız. 3-1 rahat bir galibiyet geldi. 18. Leganes. Endrick cezalı. Bu adam ne yapıyor sürekli cezalı ya? 2-1 kazandık. Arda Güler'de mevki değişikliği var. Oyuncu merkez orta saha oldu. Real lider, rakip Alaves. Barça'nın bence dengesini bozduk. Kendi evimizdeyiz. 2-0 Kenan ve Endrick. Leipzig. Romulo hala onlarda ve deplasmandayız. Mağlubiyet geldi. Kaybettik. 2-1. Şu ana kadar Kokot 9 maç 3'ünde kalesini gole kapattı. Yani Carnesecchi'ye göre daha iyi başladı da Carnesecchi'nin 3 maçı vardı tabi. İyi mi kötü mü performansı emin olamadım. O yüzden devam ediyorum hala. Bilbao deplasmanı. Hadi çocuklar be. 2-2 Arda, Endrick. Endrick penaltı kaçırdı bir de. O maçın ardından Kokot Carnesecchi ile değişti.
Artı 2 gelişti şimdiden Kokot. Aslında sezon sonu 85'leri zorlayabilir. 2 maç Carnesecchi'yi deneyeceğim. Rakip Sevilla 5'te 5'le geldiler. Kendi evimizdeyiz. 3-1. Güzel galibiyet geldi yine. Ama Carnesecchi yine gol yedi. AEK'le oynayacağız. Şu an 36. Luka Jovic santraforları. Endrick yine cezalı. Ne bu kardeşim ya? Ne Endrick'miş, 2-0. Las Palmas deplasmanındayız. Hamza Güreler stoperinde. 18. şu an Las Palmas. 2-1 kazandık. Arda Emir'i. Mallorca. Carnesecchi yine kalede. 1-0 Endrick. Şimdi kim daha iyi tespit etmenin bir yöntemi var. Carnesecchi 7.11 ile oynuyor ortalama puanda. 7 maç, ikisini de kalesini gole kapattı. Kokot 7.17 ile oynuyor. Bu arada Şampiyonlar Ligi performansı Zan Kokot'un kötü. 6.77 ligde daha iyi. Yani çok ufak da olsa Kokot'un ortalama puanı daha yüksek. Zor bir karar. Zor bir karar. Ya eksik bir kaleci henüz. Rakip PSV. Döndük yine Şampiyonlar Ligi'ne. 3-2'lik galibiyeti aldık. 13 hafta ligde lideriz. Barça 2 puan arkamızda. Şampiyonlar Ligi'nde 3.'yüz. Tottenham lider. Bu sene zaten Tottenham ve Paris Saint Germain. İki tane çekilmeyecek kura var. Finale kadar. Betis, Real Madrid. Deplasmandayız. 2-1 Endrick son dakikalarda. Getafe maçıyla devam ediyoruz. Bence şu ana kadar iyi idare ettik. Rakip görüntüde, Openda onlarda. Wagner Pina'sı var, Bonida'sı var. 12. şu an Getafe. 2-0 Estevao, Gvardiol. Şampiyonlar Ligi'nde Monaco deplasmanı. 4-2-4 oynuyorlar. Deplasmandayız. 2-1. 3 puan geldi. Ligde zor maç. 3. ile oynayacağız. Rakip görüntüde. Şu ana kadar demek ki iyi oynuyorlar. 2-2 bitti. Garnacho, Patati onların golünü atanlar. Arda da bizde gol attı. Patati simülasyonda iyi oyunculardan biri. İspanya Kupası başlıyor. Rakip de Almeria, yine 4-2-4. Ortalaması tamamen 77 olan bir kulüp. 2-1 kazandık. Devam ediyoruz. Valencia 16. Kendi evimizdeyiz. 1-1 bitti. Kroupi Junior penaltı kaçırdı. Son dakikalarda gol yedik. Aralığın sonuna doğru giderken Sociedad'la ikinci ile aramızda 3 puan. Barça'nın da maç eksiği var. Şampiyonlar Ligi'nde ise 3.'yüz. Bu arada 1 Ocak'tayız ve oyuncumuz gitti. Derken biz de Villarreal'e kaybettik. Son haftalarda iyi olmayan sonuçlar. 43 milyon euromuz var. Bizde altyapıdaki 3 tane oyuncunun acayip potansiyeli var. Ama hala yaşları düşük. İspanya'da Süper Kupa heyecanı, rakip Getafe. Ben hocaları merak ettim bu arada İspanya'daki. Herhangi bir dikkat çekici bir hoca var mı? Xabi Alonso Villarreal'deymiş. Getafe maçı, deplasman 3-0. Finaldeyiz. Ligde maalesef liderliği kaybettik. Ama önce Villarreal finali var. Villarreal görüntüde. Real'de ilk kupa gelir mi? Penaltılarla gelir. Kazandık.
5'te 5 penaltı. Hoca kazanmaya devam ediyor. Şimdi döndük İspanya Kupası'na. Bu arada Thiago'ya teklif var. Estevao'ya Roma'dan acayip bir teklif geldi. Göndermeyi düşünmüyorum oyuncuyu. Son 16 Sociedad deplasmanı. 2-1 kaybettik ve İspanya Kupası'na veda ettik. Buraya kadarmış. Sociedad bayağı ters geliyor bize. Şu ana kadar Carnesecchi 18 maçın 4'ünde kalesini gole kapattı. Zankokot geri dönüyor. Hücumda ise Estevao, Endrick ve Kenan. Kenan'ın performansı çok kötü. Çok daha iyi bir sol kanada aslında ihtiyacımız var. En azından simülasyonda iyi iş yapacak adama ihtiyacım var. Tottenham'dan Robert'ı zorlasam 35 civarlarını alabiliyoruz. Benim gözde oyuncum Dortmund'a gitmiş, Elanga. Yeni gitmiş hem de, çok yazık. Robert için 30 milyon euro %15 pay. 35.3. Yani maaşına bir şeyler kalmalı. 34. Anlaştık. Maaşı orada 170 civarlarında. Yetki verdim bu arada. Ligde kopmamak lazım. Seri yakalamamız gerekiyor. Mallorca maçıyla da o seri başlasın. Deplasmandayız. 1-0 kaybettik. Çok kötü bir Aralık Ocak ayı süreci var şu an elimizde. Şampiyonlar Ligi Feyenoord. Kaleci değişti. Üstüne Robert Real'de. Feyenoord'la oynuyoruz. İyi performansına ihtiyacım var Kokot'un. 2-0 kazandık. Endrick Gvardiol. Ligde bir anda 3. sıraya kadar düştük. Bu iniş puan farkını 8'e çıkardı. 2 maç eksiğimiz var. Celta Vigo 19. Celta 2-2 bitti. Robert ve Endrick yetmedi. Şampiyonlar Ligi'nde ise lideriz. Hem de Newcastle maçı öncesinde. Lig etabının son maçı. Kadro belli. Kazanan Newcastle 2-0. Real'le 3'te 0, 4'te 0 bile olabilir. Asensio'yu 6 aylığına kiralamak istiyorlar. İstemiyorum. Osasuna ile oynuyoruz. Galibiyetleri yok son 5 maçlarında. İçerideyiz. 1-0 Estevao. 1-0'lara bile çok ihtiyacımız var. Transfer dönemini bitirdik. Leganes. Rakip görüntüde. Kendi evimizdeyiz. Ve 3-1 Estevao Endrick. Ligin en kritik maçı Barça deplasmanı. Maç öncesinde 3 puan. Yalnız Atletico da devreye girmiş. Artık 4. sıradaki ekibin de önemli iddiası var. Barça da son haftalarda inişli çıkışlı performans göstermiş belli ki bizim gibi. Kazandık 3-1. Robert Real sürecine iyi başladı. Ligde 4 maç 2 gol. Zaragoza ile oynuyoruz. Zaire Emery cezalı. 3-1. Çok güzel galibiyet. Zor maçlar devam ediyor Atletico. Atletico'da 2 tane bayağı yorgun oyuncu var. Umarım Kamar'da erken çıkar onlar da. 2-1 kaybettik. Barrios, Dumas. Endrick penaltı kaçırdı. En kritik maçlardan biriydi. Atletico'yu burada bertaraf edebilirdik. Şimdi ne oldu? Barça yeniden öne geçti. 4 kulüp birden devam ediyoruz. Espanyol. Yine son 5 maçında galibiyeti olmayan bir kulüp ve deplasman 3-3 bitti. Çok gol yedik bu maçta. Yani ikisinin de 19 maçı oldu. Ortalama puanda kesinlikle Kokot önde.
Maç sayısında da bir farkla Kokot önde. Birbirlerinden çok büyük farkları olduğunu düşünmüyorum. Aralarında 5 overall fark olmasına rağmen. Bir de Kokot daha böyle gelişime açık bir kaleci düşündüğümüzde. Şampiyonlar Ligi son 16, rakip Monaco. Yenersek de üstteki sırayla eşleşeceğiz. Monaco deplasmanı. Kesinlikle iyi sonuç. Hadi. 2-0 Endrick ve Arda Güler. Çok kritik. Her şeyle oynayacağız. Kendi evimizdeyiz. 2-1. Sırada Monaco rövanşı var. İspanya'da 3-0 kaybettik, elendik, Allah kahretmesin ya. Anıl Biten Hoca'nın Real Madrid süreci inanılmaz sekteye uğramış olabilir şu an. Şampiyonlar Ligi tam bir hayal kırıklığı. Olacak iş değil ya. Başaramadık. Başaramadık. İki tane hedef gitti. İş güvencesi çok tehlikede. Yönetimle Anıl Biten Hoca da ipler koptu. Kovulabiliriz bu arada. Ciddi ciddi. Villarreal'le oynayacağız. En büyük takım tecrübemiz başarısızlıkla sonuçlanmış olabilir şu an. En azından şu tablo. Lig giderse zaten Real'den kovuluruz. Böyle bir şey var. Sözleşme feshedildi diyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Olacak iş değil. Bölümün sonuna bak. Ne yazık ki yönetim kurulu Real Madrid teknik direktörlüğü görevinizi sonlandırmaya karar verdi. Bu karar her zaman geçerli olacak. 27 Mart 2034. Tam burada noktalıyorum bölümü. Bir sonraki bölümde yeni bir takım. 1,5 yıllık kontrat muhtemelen. Ya kim olacağına dair pek de bir fikrim yok. O yüzden diyecek bir şey yok. Ya bunu başardık ya. Ben daha fazla bir şey demeyeceğim. Müthiş geçen son 3 sezondan sonra başaramadık dostlar. 3. Los Galacticos dönemi başarısızlıkla sonlandı. Xabi Alonso'ya yaptıklarını oyunda bize yaptılar. Hayal kırıklığına uğradım. Tabi Monaco maçı ya o daha kötüydü. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buradan sonra ne olacağını ben bilmiyorum. O yüzden tam olarak burada bırakıyorum. Hoşçakalın.